Ne diyordu şair? Yıkıldı yolunu bekleyen şehir. Şimdi gelsen de bir, gelmesen de bir. Yanımdayken bile sana doyamazken nasıl anlatılır ki sensizlik? Yerlere göklere sığdıramadığım aşkımız bir hoşça kala sığdı. Bugün de yok yazdım seni gönül defterime. Biliyorum seninle olamayacağım ama seni de hiçbir zaman unutmayacağım. En çok da yarım bıraktığın hayallerime, harcadığım zamana yazık. Zamansız geliyorsun aklıma, gece ve gündüz ayrımsız. Ya bir ışığın ortasında dağıtıyorsun aklımı, ya da gecenin bilmem kaçında çöküyorsun uykuma. Ya gözlerin geliyor aklıma, ya da hayalin çıkıyor karşıma. Unutuyorum unutmasına da seni değil, senden başka her şeyi. Gidişin değil, geride bıraktıkların yakıyor canımı. Hıçkıra hıçkıra ağlattın ya beni, ölsem de unutmam seni. Varlığın bana yetmiyorken yokluğunla avunmak zorundayım. Ya al götür kalanımı ya da gel tamamla eksik kalan yanımı.